Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, balon gibi kabaran nefis bir bazlama tarifi hazırladım. Eminim sizler de tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Balon gibi şişen bazlama nasıl yapılır? Bütün ayrıntılarıyla anlattım. Tarifimin önemli püf noktalarını kaçırmamak için videomu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizlerin de bu kolay ve lezzetli tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi isterim. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Bazlamamın hamurunu hazırlamak için bir buçuk su bardağı ılık sütü yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Süt ile suyu ılık kullanmamızın sebebi hamurumuzun daha hızlı mayalanmasını sağlamak. Şimdi içerisine bir paket instant kuru maya ekliyorum. bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Eklemiş olduğum malzemelerimi spatulamla güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra içerisine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unumu her zaman olduğu gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı değişiklik gösterebilir. Hamurumu yoğurduktan sonra ne kadar un kullandığımı sizlere açıklayacağım. Ayrıca kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına tam not olarak yazıyorum. Oradan ayrıntılı bir şekilde okuyabilirsiniz. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. Spatulamı içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Hamur işlerinde hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işinden o kadar güzel sonuçlar alırsınız. Ben bu tarifte toplamda altı su bardağı un kullandım. Klasik iki yüz mililitrelik su bardakları ile. Hamurum istediğim kıvama gelinceye kadar yumruklaya yumruklaya güzelce yoğurdum. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Hafiften elime yapışan yumuşacık bir hamur hazırladım. Hamurum yumuşacık olduğu için bazlamalarım da yumuşacık olacak.
Hamurumu oda sıcaklığında bir saat mayalandırdım. Hamurum güzel bir şekilde kabardı. Şimdi üzerine açıyorum ve tezgahımın üzerine biraz un serpiştirerek hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Hamurumuz yumuşacık olduğu için bu aşamada elinize yapışabilir. Elinize yapışmaması için üzerine bolca un serpiştirebilirsiniz. Hamurumu tezgahımın üzerine aldıktan sonra hemen toparlıyorum. Hamurumu toparladım. Hemen bir hamur kesme aparatı ile sekiz eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Hamurumu sekiz parçaya kestikten sonra avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olmasına dikkat ediyorum. İlk bezemi hazırladım, kenara aldım. Diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak biraz un serpiştiriyorum ve açmaya başlıyorum. Oklava ile bazlamamı açıyorum. Zaten hamurumuz yumuşacık olduğu için bir iki darbe ile hızlı bir şekilde açılıyor. Bu aşamada çok fazla un serpiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Yapışmayacak kadar un serpiştirmeniz yeterli olacaktır. Bu bazlamanın özelliği hamurumuzu beze yaptıktan sonra hiç bekletmeden hemen pişirmeye başlayacağız. Ne kadar güzel kabardığını birazdan sizler de göreceksiniz. Ayrıca dakikalarca beklemenize gerek yok. Bazlamamızı hemen pişireceğiz. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden hemen haberdar olursunuz. Ayrıca tarifimi beğendiyseniz görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bazlamalarımın bir kısmını açtıktan sonra tavamın içerisine alıyorum.
Tavamı önceden biraz ısıtmıştım. Şimdi bazlamamı tavamın içerisine aldım ve bir spatula yardımı ile çevire çevire bazlamamı pişiriyorum. Bazlamanızı pişirirken mutlaka kalın bir tava tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Kalın ve yapışmayan bir tava olursa bazlamanız balon gibi şişecektir. Eğer ince bir tava tercih ederseniz pişirirken çok çabuk bir şekilde yanacağı için, kızaracağı için bazlamanız bu şekilde şişmeyecektir. Gördüğünüz gibi tıpkı bir balon gibi bazlamamız şişiyor. Bazlamamı pişirirken sık sık çeviriyorum. Ve bu sayede ne kadar güzel kabardığını görüyorsunuz. Sizler de mutlaka bu tarifi kaydederek denemelisiniz. Eminim denediğinizde bir daha vazgeçemeyeceğiniz tarifler arasında olacaktır. Ayrıca bu bazlamanın hamurunu akşamdan hazırlayarak bir gece buzdolabında bekletebilirsiniz. Sabah kalktığınızda kahvaltınıza hazırlayabilirsiniz. Bazlamam pişerken sık sık çeviriyorum. İlk bazlamam pişti, ocaktan aldım. Hemen ikincisini tavaya koydum. Bazlamamın birisi tavada pişerken ben diğer bezelerimi açıyorum. O şekilde hepsini pişireceğim. İkinci bazlamamda gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kabarıyor. İnanın kabarmalara doymayan bir bazlama tarifi oldu. Bazlamalarımı pişirirken çok yüksek ateşte pişirmiyorum. Orta ateşte pişiriyorum. Verdiğim bütün püf noktalarına uyarsanız sizler de evlerinizde balon gibi kabaran bazlamalar hazırlayabilirsiniz. Bazlamam piştikten sonra ocaktan alıyorum. Bazlamalarımın hepsini pişirdikten sonra biraz tereyağını eritmiştim. Tereyağının içerisine de kıyılmış maydanoz koydum ve bir fırça yardımı ile bazlamalarıma sürüyorum. Bazlamalarımı bu şekilde sunuma hazırlıyorum. Sizler dilerseniz zeytinyağı da sürebilirsiniz. Ama inanın tereyağı ayrı bir lezzet katıyor. Tereyağı sayesinde bazlamamız daha da lezzetli olacaktır. Yumuşacık pamuk gibi bir bazlama oldu. Çok güzel bir şekilde kabardı. İçinde kesinlikle arasında hamurlaşma olmadı. Ara katları da sünger gibi pişti. Hemen içerisinde sizlere gösteriyorum. Gönül rahatlığı ile bu tarifi deneyebilirsiniz.
Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.